Derslerime eve geldiğimde annemle çalışabildim ancak. Kitaplardan soruları okuma konusunda annem yardımcı oluyordu bana. Kendi aldığım notları okuyor, ses kayıtlarını dinliyordum. Bu şekilde yılmadan sınava hazırlandım. İnşallah üniversitede bu şekilde devam edeceğim. Benim gibi sınava hazırlanacak engelli kardeşlerime şunu söylemek istiyorum tabii ki. Sizin için asıl engel, sizi durdurabilecek hiçbir şey yok. Siz istediğiniz, gerçekten kalpten hedeflediğiniz zaman her şeyi başarabileceğinize inanın. Evet, can alıcı cümle burası. Siz istediğiniz, gerçekten kalpten hedeflediğiniz zaman her şeyi başarabileceğinize inanın. Şimdi size soruyorum tüm izleyicilerimize, sizin de gerçekten şu anda kalpten hedeflediğiniz hayaliniz, hedefiniz nedir? Bunu bu videonun yorum kısmına yazın. Evet, bu başarı hikayesi azmin zaferi görme engelli Nazalin'e ait. YKS'de derece yaptı kendisi. İlkokul mezunu annesinin soruları okuyarak çalıştırdığı doğuştan görme engelli Nazelin Selvi, üniversite sınavında YKS'de ilk 10.000'e girdi. Evet, ne kadar tebrik etsek az. Sizin de çevrenizde böyle başarıya ulaşan kardeşlerimiz varsa bu videonun yorum kısmına mutlaka yazın. Evet, dinleyerek başarmak, dinleyerek ezberlemek, dinleyerek Türkiye'de dereceye girebilmek inanılmaz bir başarı. Gerçekten. Sizler ne düşünüyorsunuz peki?